Bu cami çek. Biz çok biz dedik buradan mı yok buradan geldik. Geldi buraya. Alıştık komutan. Ondan sonra hep beraber öyle kahvaltı.
Malumunuz dün gece saat 00.30 civarlarında kimliği belirsiz bazı çete grupları tarafından gayesi tamamen hakka ve halka hizmet olan derneğimiz Sahabe Der'in İskenderpaşa temsilciliğine ses bombası atılmak üzere bir saldırıda bulunmuştur. Bizler bu saldırıyı kendimize yapılan bir saldırıdan ziyade bu halka yapılmış bir saldırı olarak kabul ediyor ve açık bir şekilde bunu ilan ediyoruz. Özellikle şu noktaya değinmek istiyoruz. Önümüze geçen günlerde de yine İslami duyarlılığıyla bilinen Hür Dava Partisi'ne yapılan Silopi'deki ilçe başkanlığına yapılan saldırı da gösteriyor ki Bu bölgede birileri İslami çalışmaları, İslami hizmeti, halka olan hizmeti hazmedemiyor. Ve bu noktada engellemek için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Bizler onlara sesleniyoruz. Sizler bu saldırılarla eğer bu işlerden, yani Allah'ın rızası için halka hizmet etmemizden vazgeçmemizi bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Böyle bir şey asla olmayacaktır.
Ve biz bunun artık son bulmasını istiyoruz. Yani bu halkın inancıyla savaşmak hiç kimsenin faydasına olmaz. Bu kesim daha önce zaten defalarca Müslüman Kürt halkının İslami çalışmalarına tahammülsüzlüğü zaten ortadadır. Geçen Nisan ayında da bu konuda gerçekten peygamber sünnetine sahip çıkmış peygamber sevdalıların yaptığı kutlu doğum etkinlikleri de bunu engellemek için her türlü çabayı ortaya koydular. Bugün de gösteriyor ki şimdi sahabelerin faaliyeti nedir? Bütün halkımız biliyor ki, bu mahalle halkı çok yakından biliyor ki burada Kur'an dersi, siyer dersi ve sahabelerin hayatı anlatılıyor. Dolayısıyla sahabelere sahip çıkma adı altında bu faaliyetler yürütülüyor. Bize göre bu aslında sahabelere karşı bir tahammülsüzlüktür. Allah Resulüne, İslam'a karşı bir tahammülsüzlüktür. Bunun tezahürüdür ve bu artık kendini ortaya koyuyor. Şimdi burada, belki burada sahabelere bomba atıldı ama bu çevredeki bütün binalara zarar verdi. Bu da gösteriyor ki bu çeteler bu halka aslında zarar vermekten başka hiçbir şey yapmamışlar ve yapmıyorlar. Bu konuda da halkımızın bu noktada duyarlı olmasını istiyoruz ve bu kendilerine zarar veren bu yapılara karşı tavır takılmalarını istiyoruz. Yani artık nereye kadar? Bu halkımız bunlara tavır takılmadığı müddetçe bu halkı kaosa, savaşa ve çatışmalara sürükleyecek. Çünkü bu zihniyetin geçmişinde de aslında bu topluma savaştan ve çatışmadan başka hiçbir şey getirmemiştir, kazanmamıştır ve kazandırmamıştır.
Herkes özgürce düşünebilmeli, faaliyetlerine devam edebilmeli. Yıllarca bu bölgede özgürlükten bahseden bir kesim var. Maalesef dindar Kürt halkına karşı bir tahammülsüzlük var. Bu konuda da eğer BDP yetkilileri samimi ise, daha önce de kendilerini ziyaret etmiştik. Bu konuya bir el atıp artık dindar Kürt kardeşlerimize karşı Kürt çocuklarını kullanmasınlar. Yani bu konuda BDP yetkililerini bu konuda uyarıyoruz. Kesinlikle şiddet olayında bugüne kadar Mustazaf Der'in gerek bileşenleri olsun hep itidal çağrısında bulunduk ve bu konuda adımlar attılar.
Kendilerine de aynı şekilde bu Kürt halkının üzerinde kirli emellerinden vazgeçsinler. Artık herkes istediği şekilde halk kimin yanında durmak istiyorsa, nerede bir faaliyet yapmak istiyorsa özgürce davranabilsin. Bugün bu dindar kardeşlerimiz biraz evvel başkanımızın da dediği gibi Kur'an, sünnet ve siyer derslerini işlemekte, insanları Allah yolunda bir şeyler öğrenebilsinler diye mücadele etmekteler.
Bugüne kadar bu bölgede 30 yıldır süren kanlı şiddetin bir şekilde son bulması için başlatılan çözüm sürecinin tam da kritik bir aşamaya geldiği dönemde bu tarz saldırıların yapılmasını ben oldukça manidar buluyorum.
Bugün burada bölgede insanlarımıza Allah'ı, Resulullah'ı, Kitabullah'ı, Resul-i Ekrem'in sünnetini ve siyerini tanıtan, öğreten sahabelere yapılmış menfur ve telin edilmesi gereken bir saldırı münasebetiyle bulunuyoruz.
Ki bu kesimler bu amaca saldırı.